Messenger'da profil resmi nasıl değiştirilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Facebook hesabınıza Facebook uygulamasına giriş yaptıktan sonra menü simgesine dokunun. Alt gezinme çubuğunda yer alacaktır bu buton. Buna tıklayın. Daha sonra menünün ilk sekmesinde profil resminize birlikte adınız ve profiliniz görünen yazan bir başlık göreceksiniz. Burada profilinize bakın yazısı, yani bu butonun üzerine tıklayın. Daha sonra profil resminizdeki kamera simgesine dokunun. Ardından profil resmi veya video seçimi yapın butonu göreceksiniz. Buraya tıklayın ve profil resminizi değiştirmek için bir sonraki adımda film rulonuz aracılığıyla profil resminizi, yani telefonunuzda bulunan galeriden size uygun bir seçimi gerçekleştirerek buradan fotoğraf değişimi işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Profil resmi değiştirme işlemi bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.